Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bitki biyolojisi ile ilgili konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzun konusunu fotoperyodizm oluşturacak. Sizler de video boyunca kullandığımız materyalleri alttaki linkten temin edebilir, kendi notlarınızı bu materyaller üzerine alabilirsiniz. Yine video boyunca aklınıza takılan soruları yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Dilerseniz fotoperyodizm konusunu birlikte değerlendirelim. Mevsimsel olaylar birçok bitkinin yaşam döngüsünde kritik önem taşımaktadır. Bitkilerde tohumun çimlenmesi, çiçeklenme, tomurcuk dormansisinin oluşması ya da kırılması çoğunlukla yılın belli bir döneminde ortaya çıkan gelişim evreleridir ve bitkiler bahsi geçen gelişim evrelerinin hepsini ayarlayabilmek için çevresel faktörlerdeki değişimi algılamak ve ona uygun tepkiler oluşturmak zorundadır. Bazı bitkilerin çiçeklenmesi için birkaç gün yeterli olurken bazılarının çiçeklenmesi için daha fazla süreye ihtiyaç vardır. Örneğin Fagus sylvatica yani kayın çiçeklenmek için kırk yıllık bir zamana ihtiyaç duyar. Yani ilgili türde vejetatif büyüme evresi kırk yıl gibi önemli bir zaman dilimi devam eder ve daha sonrasında bitki generatif evreye geçer. Bir bitkinin yirmi dört saatlik gece ve gündüz döngüsünde gündüz ve gece periyodunun uzunluğuna göre fizyolojik olarak verdiği yanıt fotoperyodizm olarak adlandırılır. O halde fotoperyodizm bir bitkinin aydınlık ve karanlık periyodun gün içerisinde gerçekleşen aydınlık ve karanlık periyodun uzunluğuna göre verdiği fizyolojik tepkileri ifade eder. Fotoperyodizm fizyolojik bir olayın yılın belirli bir zamanında gerçekleşmesini sağlar. Yani yıl içerisinde belli dönemlerde gerçekleşen gece gündüz periyotlarının uzunluğu aslında bitkide bazı fizyolojik tepkilerinde yılın belli dönemlerinde tekrarlanmasına imkan sağlar. Birçok bitkide fotoperiyoda yani gece ve gündüzün nısbi uzunluğuna karşı verilen fizyolojik yanıt çiçeklenme şeklinde olmaktadır. O halde bitkilerin vejetatif büyüme evresinden generatif evreye yani çiçek açma sürecine geçebilmesi gece ve gündüzün birbirine nispi oranına bağlı olarak değerlendirilebilir.
Birçok bitkinin uzun yaz günlerinde çiçekleniyor olması araştırmacıların uzun günlerle çiçeklenme arasında bir ilişki olduğunu düşünmelerine yol açmıştır. Ancak bin dokuz yüz yirmili yıllarda Garner ve Allard isimli bilim adamlarının tütün bitkisi mutantlarıyla yaptığı çalışmalar bu görüşün doğru olmadığını ortaya çıkarmıştır. Araştırmacıların ilgilendiği tütün mutantı uzun yaz günlerinde beş metreye kadar boylanabilmiş, yani vejetatif üreme gösterebilmiş, ancak yaz günlerinde çiçeklenmemiş. Çiçeklenmesi diğer tütün bitkilerinin aksine kısa gün uzunluğuna sahip kış aylarında gerçekleşmiştir. O halde bu araştırıcıların tütün mutantlarıyla yapmış olduğu çalışmalar bitkilerde çiçeklenmeyi tetikleyen faktörün gün uzunluğu değil, aslında karanlık periyodun ne kadar sürdüğü olduğudur. Bitkilerin fotoperiyodik yanıtlarına göre sınıflandırılması genelde çiçeklenmeye dayanır ve fotoperiyoda bağlı olarak üç farklı bitki grubundan bahsedilebilir. Hangi bitkilerdir bunlar? Birinci grup bitkilerimiz uzun gün bitkileridir ki aslında biz uzun gün bitkilerini kısa gece bitkileri olarak da tanımlayabiliriz. İkinci grup çiçeklenmesini kısa gün şartlarında gerçekleşen bitki grubudur ve kısa gün bitkileri ya da diğer ismiyle uzun gece bitkileri olarak tanımlanır. Üçüncü grup bitkinin çiçeklenmesi ise gece ve yani aydınlık ve karanlık periyotların birbirine oranından bağımsızdır ve bu grupta nötr gün bitkileri olarak tanımlanır. O halde fotoperiyot tepkilerine göre uzun gün bitkileri, kısa gün bitkileri ve nötr gün bitkilerinden bahsetmek mümkündür. Kısa gün ya da diğer adıyla uzun gece bitkileri çiçeklenme için on iki saatten daha kısa aydınlık periyoda gereksinim duyan bitkileri ifade ederken, uzun gün bitkileri çiçeklenme için on iki saatten daha uzun bir aydınlık periyoda ihtiyaç duyarlar. Nötr gün bitkilerinin çiçeklenme tepkileri ise gün uzunluğundan bağımsız olarak diğer faktörlerin etkilerine bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Dilerseniz bu bitki gruplarını kısaca değerlendirelim. İlki kısa gün bitkileri, diğer adıyla uzun gece bitkileri. Yalnızca kısa gün koşullarında, yani yazın sonu, sonbahar ya da kış aylarında çiçeklenen bitkilerdir ki bahsi geçen zaman dilimlerinde gece uzunluğu gün uzunluğundan daha fazladır. Krizantemler, sütleğenler, kazayağı, soya fasulyesi, patates gibi bitkiler kısa gün bitkileridir.
Gece uzunluğu ile çiçeklenmenin kontrol altına alınması ekvatordan uzak bölgelerde çok daha yaygındır. Çünkü bu bölgelerde mevsimsel süreçlere bağlı olarak gün ve gecenin uzunluğu değişir. İkinci grup fotoperiyoda bağlı olarak değerlendirmemiz gereken uzun gün bitkileri ya da daha doğru bir tanımlamayla kısa gece bitkileridir. Gündüzün gece oranla daha uzun olduğu günlerde, yani genellikle ilkbahar ve yaz aylarında çiçek açan bitkilerdir. Bu bitkilerin çiçeklenebilmesi için günde en az on iki ila on dört saat ışık almaya ihtiyaçları vardır. Ekvatordan uzak bölgelerde yaşayan bitkiler genellikle uzun gün bitkileridir. Bu bölgede yetişen kültür bitkileri yalnızca gün ışığının yoğun olduğu yaz mevsiminde çiçeklenir. Aksi durumda çiçeklenme gecikir. Uzun gün bitkilerine örnek olarak verebileceğimiz türler arpa, buğday, dereotu, şeker pancarı, turp, çavdar ve ıspanak olarak değerlendirilebilir. Dilerseniz nötr gün bitkilerine de bakalım. Gün uzunluğundan yani fotoperiyottan bağımsız olarak çiçeklenen bitkilerdir. Fasulye, domates, pamuk, ayçiçeği, pirinç ve kara hindiba bitkileri nötr gün bitkilerine örnek verilebilir. Burada da birkaç bitkiye ait görsel paylaşılmış ki birinci görselimizdeki domates bitkisinin çiçeklenme durumu ifade ederken ikincisinde pamuk, üçüncüsünde ayçiçeği ve son görselde de kara hindiba bitkisi nötr gün bitkilerine örnek olarak verilmiş. Araştırmacılar çiçeklenme ve fotoperiyoda verilen diğer yanıtları kontrol etmenin gün uzunluğu değil gece uzunluğu olduğunu ortaya koymuşlardır ki biz de az önce uzun gün bitkilerini kısa gece bitkileri olarak, yine kısa gün bitkilerinde parantez içinde uzun gün bitkileri olarak değerlendirdik. Dolayısıyla aslında bitkilerde fotoperiyodu tetikleyen şey gün uzunluğu değil, aslında karanlık safhanın, karanlık evrenin, kesintisiz karanlık evrenin uzunluğudur. Bu bilgiler ışığında uzun gün bitkilerine kısa gece bitkileri demek daha doğru bir tanımlama olacaktır. Kısa gün yani uzun gece bitkilerinde çiçeklenmenin olabilmesi için gereken minimum karanlık süre kritik gece uzunluğu olarak adlandırılır. Dilerseniz bununla ilgili değerlendirmelerimizi birlikte yapalım.
Burada bir örnek verilmiş. Kısa gün bitkisi olan pıtrakta, ki yanında meyvesi de gösterilmiş, kritik gece uzunluğu sekiz buçuk saat olup bu süre ve daha uzun karanlık evreleri bu bitkide çiçeklenmeyi uyarır. O halde kısa gün bitkisi, yani uzun gece bitkisi olan, uzun gece bitkisi olan pıtrakta kritik gece uzunluğu sekiz buçuk saat civarındadır. sekiz buçuk saat ve üzerindeki karanlık periyotlarda pıtrak çiçeklenirken sekiz buçuk saatin altındaki karanlık periyotlarda bitkide sadece vejetatif büyüme görülecek fakat çiçeklenme görülmeyecektir. Bu bitkide sekiz buçuk saatlik karanlık evre herhangi bir sebeple kesintiye uğratılırsa, ki burada flaş ışığı vermek söz konusu olmuş, çiçeklenme gerçekleşmez ve bitki sadece vejetatif olarak büyür. Dilerseniz bunu başka bir örnek üzerinden değerlendirelim. Yine pıtrak gibi kısa gün bitkilerinden olan krizantemlerde normalde çiçeklenme sonbaharda gerçekleşir ki sonbahar zaman diliminde yine gece uzunluğu gün uzunluğundan fazladır. Ticari amaçla sonbahardaki her bir uzun gece flaş ışığı ile kesintiye uğratılırsa çiçeklenme Mayıs ayına kadar uzatılabilir denmiş. Dilerseniz bunu şu görsel üzerinden de birlikte değerlendirelim. Burada bize bitkinin çiçeklenmesi için gereken kritik gece uzunluğu verilmiş. Birinci durumda bitkinin maruz kaldığı karanlık süreç kritik gece uzunluğuna ulaşamadığı için bitki sadece vejetatif olarak büyümüş fakat bitkide çiçeklenme meydana gelmemiştir. İkinci durumda bitkinin kesintisiz olarak maruz kaldığı karanlık süre kritik gece uzunluğunu geçtiği için ve ilgili bitkimiz kısa gün bitkisi olduğu için bitkimizde çiçeklenme meydana gelmiştir. İkinci durumda. Üçüncü durumda bitkimizin maruz kaldığı karanlık süre kritik gece uzunluğundan daha düşük olduğu için bitkide sadece vejetatif üreme gerçekleşmiş fakat çiçeklenme gerçekleşmemiştir. Yani sonrasında farklı farklı zamanlarda karanlık periyoda maruz bırakılması bitkide çiçeklenmeyi sağlamamıştır. Peki son durumda ne olmuştur? Buna birlikte bakalım. Son durumda aslında bitkinin maruz kaldığı karanlık süreç kritik gece uzunluğunun üzerindedir. Fakat burada on saniyelik bir aydınlatma ile karanlık periyodun bölünmüş olması bitkinin çiçeklenmesini engellemiş ve bitkide sadece vejetatif büyüme görülmüştür. O halde bitkinin çiçeklenebilmesi için, kısa gün bitkisinde çiçeklenmenin sağlanabilmesi için kesintisiz bir karanlık periyoda ihtiyaç duyulmaktadır.
Uzun gün bitkilerinde ise, yani kısa gece bitkilerinde çiçeklenme karanlık zaman diliminin kritik gece uzunluğundan daha az olduğu zaman dilimlerinde gerçekleşir. Bu bitkilerde karanlık zaman dilimi kesintiye uğratılarak bitkinin çiçeklenmesi sağlanabilir. Dilerseniz uzun gün bitkilerindeki durumu birlikte değerlendirelim. Yine burada bir günlük süreç verilmiş ve bitkinin kritik gece uzunluğu da ifade edilmiş. Bitkimiz uzun gün, yani kısa gece bitkisi olduğuna göre karanlık periyot kritik gece uzunluğunun altında olduğu zaman diliminde bitkimizde çiçeklenme gerçekleşmiş. Fakat bitkinin maruz kaldığı karanlık periyot kritik gece uzunluğundan fazla olduğunda uzun gün bitkisinde vejetatif büyüme gerçekleşirken çiçeklenme meydana gelmemiş. Yine bitkinin maruz kaldığı karanlık süre kritik gece uzunluğundan fazla olmasına rağmen bu süreç herhangi bir sebeple, bir flash ışığı gibi bir sebeple bölündüğünde bitkide çiçeklenme meydana gelmiştir. Dolayısıyla e, bunun sebebi olarak da buradaki karanlık periyodun bölünmüş olmasını ifade edebiliriz. Yine dilerseniz kısa gün bitkisi için de şu örnek üzerinden değerlendirme yapalım. Bitkinin maruz kaldığı karanlık süreç kritik gece uzunluğundan az olduğunda bitkide sadece vejetatif büyüme gerçekleşmiş, çiçeklenme gerçekleşmemiş. Karanlık periyot kesintisiz bir şekilde kritik gece uzunluğunu aştığında bitki çiçeklenmiş. Karanlık periyot kritik gece uzunluğunu aşmasına rağmen flash ışığıyla bölündüğünde çiçeklenme gerçekleşmemiştir. Peki bitkide çiçeklenmeyi sağlayan, ışığı algılamayı sağlayan süreç nasıl işler? Dilerseniz buna birlikte bakalım. Kırmızı ışık fotoperiyodun gece bölümünü kesintiye uğratan en etkili ışıktır demişiz. Kırmızı ışığı absorbe eden, emen ve fitokrom adı verilen bir pigment bitkinin tohumdan çiçeklenmesine kadar olan süreçte ışığa verdiği birçok yanıtın düzenlenmesini sağlar. O halde bitkinin ışığı algılaması ve kendi metabolik süreçlerini ışığa göre ayarlaması fitokrom tarafından tetiklenen bir süreci ifade eder ve fitokromlar kırmızı dalga boyuna duyarlı pigmentlerdir. Fitokrom pigmentinin kırmızı ve uzak kırmızıyı algılayan, bunu soğuran iki farklı tipi mevcuttur ki biz kırmızıyı soğurana R harfiyle, uzak kırmızıyı yani dalga boyu daha büyük kırmızıyı soğuranı ise far red anlamında F R ile göstereceğiz.
Bu iki tip fitokromun ışık etkisinde birbirlerine dönüşmesi ve bu elemanların birbirlerine oranının değişmesi bitkinin ışığı algılamasını sağlar ve bu sayede bitki kendi biyolojik saatini ayarlama imkanı bulur. Kısa gün bitkilerinde karanlık zaman diliminin kritik gece uzunluğundan daha kısa tutulması durumunda çiçeklenme meydana gelmez. Yine görsel üzerinde de bunları değerlendireceğiz. Ancak karanlık zaman dilimi önce kırmızıyı soğuran fitokromları, ardından da uzak kırmızıyı soğuran fitokromları uyaracak şekilde kesintiye uğratılırsa bitki karanlık zaman diliminin kesintiye uğratıldığını algılamaz ve çiçeklenme gerçekleşir. Çünkü kırmızı ve uzak kırmızı fitokromların birbirlerine oranlarında bir değişiklik oluşmaz. Dilerseniz bu örneği görsel üzerinden daha anlaşılır hale getirelim. Elimizde üst kısımda bir kısa gün, yani uzun gece bitkisi verilmiş. Bu bitkinin çiçeklenebilmesi için karanlık periyodun kritik gece uzunluğundan fazla olması gerektiğini biliyoruz. Burada kritik gece uzunluğu bu şekilde ifade edilmiş. İlk durumda karanlık periyot kritik gece uzunluğunu geçemediği için bitkide vejetatif büyüme gözlenmiş fakat çiçeklenme gözlenmemiştir. İkinci durumda karanlık periyodun süresi kritik gece uzunluğundan fazla olmuştur ve bitkide çiçeklenme meydana gelmiştir. Üçüncü durumda karanlık periyot ışık verilerek kırmızı rengi algılayan fitokromların uyarılmasıyla bölünmüş ve karanlık periyodun bölünmesi sonucunda bitkide vejetatif üreme olurken çiçeklenme meydana gelmemiştir. Dördüncü duruma baktığımızda karanlık periyot bölünmüş fakat bu bölünme bir kez kırmızıya duyarlı fitokromların uyarılmasını, bir kez de uzak kırmızıya duyarlı fitokromların uyarılmasını sağladığı için bunların etkisi birbirini nötrlemiş ve bitki karanlık periyodun bölündüğünü algılamadan çiçeklenme meydana getirmiştir. Dördüncü durumda bitkinin karanlık periyodu yine kritik gece uzunluğunun üzerindedir. Fakat bu karanlık periyot önce kırmızıyla, sonra uzak kırmızıyla ve daha sonrasında da kırmızıyla bölünmüştür. Bu altta verdiğimiz ilk iki etki birbirini nötrlemesine rağmen en son şuradaki karanlık periyodun bölümlenmesi bitkinin çiçeklenmesini engellemiştir. Son durumda ise buradaki ikişer etki birbirinin etkisini nötrlemiş ve bitki karanlık periyodun bölündüğünü algılamadığı için çiçeklenmesini gerçekleştirmiştir.
Burada altta ise uzun gün yani kısa gece bitkisi verilmiş. Burada çiçeklenmenin biz karanlık periyodun kritik gece uzunluğundan düşük olduğu zaman diliminde olduğunu biliyoruz. İkinci durumda çiçeklenmenin olmaması da karanlık periyodun fazla olmasından kaynaklanır. Üçüncü durumda karanlık periyot uzun olmasına rağmen kırmızı ışıkla bölünmesi çiçeklenmeyi tetiklemiştir uzun gün bitkisinde. Yine burada iki etkinin birbirini yok etmesi ve karanlık periyodun uzun olması uzun gün bitkisinde çiçeklenmeyi engellemiştir. Burada yine şurada ilk iki etkinin birbirini götürmesi fakat e, şuradaki etkinin kırmızı ışığın karanlık periyodu bölmesi neticesinde uzun gün bitkisi çiçeklenmiş ve son durumda da dört etkinin birbirini nötrlemesi neticesinde ve karanlık periyodun uzun olması neticesinde bitkide çiçeklenme meydana gelmemiştir. Bitkilerde çiçeklenmeyi sağlayan asıl eleman florigen adı verilen bir hormon olup bu hormonun sentezi fitokromların ışığı algılamasıyla tetiklenir. Aslında bitkide gerçekleşen temel süreç şudur. Dış ortamdaki değişmeler bitki tarafından algılanır ve bu değişimler neticesinde salgılanan florigen hormonu bitki metabolizması üzerine etki eder. Floem ile taşınabilen florigen hormonu birbirinden ayrı şekilde uzun ve kısa gün uzunluğuna maruz bırakılan iki farklı pıtrak bitkisi üzerinde yapılan deneylerle açıklığa kavuşturulmuştur. Fakat burada şöyle bir ifade var. Biraz sonra görsel üzerinde de değerlendireceğiz. İki pıtrak bitkisi birbirinden ayrı fakat bu bitkilerin iletim elemanları birbirleriyle temas halinde. Yani birisinin sentezlemiş olduğu florigen hormonu diğerinin metabolizması üzerinde de etki oluşturacak şekilde birleştirilmiş. Ki düzenekte iki bitki arasında bir paravan var ve bu bitkilerin sadece iletim demetleri birbirleriyle temas halinde. Bu bir numaralı kısımda ya da sol tarafta kısa gün aydınlatmasına maruz bırakılan bir bitki, sağ tarafta ise uzun gün aydınlatmasına maruz bırakılan bir pıtrak bitkisi gösterilmiş ki biz pıtrak bitkisinin kısa gün bitkisi olduğunu az önceki konuşmalarımızdan hatırlıyoruz. Kısa gün uzunluğuna maruz bırakılan bitkinin ürettiği hormon iletim demetleri vasıtasıyla diğer bitkiye de geçmiş ve uzun gün ışığına maruz bırakılan bitkide de çiçeklenme görülmüştür. Biz normalde kısa gün aydınlatması verilen bölümde çiçeklenmenin olmasını, uzun gün aydınlatması verilen bölümde ise çiçeklenmenin olmamasını bekliyoruz. Fakat bu süreçte sol taraftaki bitkinin kısa gün aydınlatması etkisinde oluşturduğu florigen hormonu sağ taraftaki bitkiye de iletim demetleri vasıtasıyla iletilmiş ve sağ taraftaki bitkide de çiçeklenme tepkisi gösterilmiştir. Bu da bize bitkilerdeki fotoperiyodun aslında çevresel şartlardaki değişimin algılanması ve bu değişim neticesinde sentezlenen hormonlarla denetlendiğini göstermiştir. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videomuzda fotoperyodizm konusunu birlikte değerlendirmeye çalıştık. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Video boyunca aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.